Merhaba, ben Seda Didem AKKUŞ, İzmir Katip Çelebi Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi Tezli Yüksek Lisans öğrencisiyim. Ee, hazırlamış olduğum ve birazdan sizlere de genel hatlarıyla anlatacağım makalem, John Clemens ve Mallory Wolfe tarafından kaleme alınmış olan Büyük Filmlerden Liderlik Dersleri adlı kitabı esas almaktadır. Makale çalışmamda ele alınmış olan bu kitapta başarılı bir yönetici ve lider olabilmek için hayati önem taşıyan belirli becerilerin ve sergilenen yeteneklerin film karakterleri ile örneklendirildiğini görmekteyiz. Liderliğin yalnızca uygulama ve tekniğe bağlı olmadığı, aynı zamanda idrak, sevecenlik, ahlak anlayışı, değerler ve duygusal denge gibi çok sayıda niteliğe de bağlı bir kavram olduğundan söz edilmiştir. Bu makale çalışmasının amacı ise Büyük Filmlerden Liderlik Dersleri kitabı içerisinde ele alınan filmler ve özel bölümlerle filmlerin insanları eğlendirmenin ötesine geçerek daha başarılı bir lider olunması için de katkıda bulunabileceğini anlatmaya çalışmaktır. Yöntem kısmında ise makale çalışması içerisinde yer verilen filmlerin incelenmesinde metinlerden çıkarım yapılabilmesine olanak tanıyan ve prosedürlerin geliştirilmesine yönelik bir metot olan içerik analizi metodu kullanılmıştır. Literatür incelendiğinde bu makalede ele alınmış olan Büyük Filmlerden Liderlik Dersleri kitabının içerisinde yer alan filmler çerçevesinde yer verilmiş olan başarılı liderlik örnekleri ile ilgili yapılmış yazılı farklı bir çalışma tespit edilememiştir. Makale çalışmam içerisinde bir sanat dalı olan sinema aracılığı ile filmlerde yer alan karakterler üzerinden başarılı bir lider ve takım çalışması örnekleriyle izleyiciye de kendi hayatında uygulayabileceği fikirler aktarılabilir mi? Filmler izleyiciyi eğlendirmenin ötesinde onlara daha başarılı bir lider olmaları yolunda da katkıda bulunabilir mi gibi soruların da cevapları aranmıştır. Bu makale çalışmasında Büyük Filmlerden Liderlik Dersleri kitabında yer alan Kızıl Ekim, Apollo on üç, Ölü Ozanlar Derneği, Indiana Takımı, Norma Rae ve on iki Kızgın Adam filmleri ve filmlerde öne çıkan karakterler çerçevesinde başarılı bir yönetici ve lider olunabilmesi için büyük önem taşıyan belirli becerilerin ve sergilenen yeteneklerin örneklendirilmesine yer verilmiştir. Bu çalışmanın ana temalarından birisi olan liderlik kavramının tanımlarını incelediğimizde yirminci yüzyılda liderlik alanında beş bini aşkın çalışma yapılarak üç yüz elliden fazla liderlik ve lider tanımının literatüre kazandırıldığını görüyoruz. Lider bir öncü olmakla birlikte kendi işletmesine de yeni ufuklar kazandıran, kimsenin önceden öngöremediği fırsatlara ulaşarak çalışanlarına bir yol haritası sunan bir önder de olmalıdır. Liderin yol haritasını belirleyen ise sahip olduğu vizyondur. Ön sezilerine göre hareket etmenin de liderin vizyonunu belirlemede önemli bir yere sahip olduğunu söyleyebiliriz. Makale çalışmamda liderlikte ön sezilerimize göre hara-, hareket etmenin ve doğaçlamanın önemini Kızıl Ekim ve Apollo on üç film örnekleriyle inceledim. Ee, Kızıl Ekim filminde Jack Ryan karakteri sezgisel ve analitik düşünme yapısını kullanarak karşılaştığı sorunlara bir dizi olası çözüm üretmektedir ve ürettiği alternatifleri de çözümleyerek değerlendirebilmektedir. Bu filmde liderlikte ön sezilerimize göre hareket etmenin önemi Jack Ryan karakteri üzerinden anlatılmıştır. Liderlik ön sezi, risk ve belirsizlikle ilgilenir. Bu nedenle sezgi ve sezgi ağlarının önemi de oldukça fazladır. Apollo on üç filmi ise akıllı liderler ve takımların önceden tahmin edilemeyen bir krizin içerisinden doğaçlama yolu ile kendilerini kurtarmaları, kurtarmalarıyla ilgilidir. Ve bu yönüyle de gerçek bir lider, yöneticilik ve kriz yönetimi hikayesi olduğunu söyleyebiliriz. Lider yöneticilik kavramı iş hayatında da genellikle kriz dönemlerinde ortaya çıkmaktadır. Bu kriz anlarında teknik bilgi ve becerisi olan kişiler Apollo on üç filmindeki Jim Lovell ve Jane Kranz karakterleri gibi sakin yapıları sayesinde doğaçlama şeklinde gerçekleştirdikleri eylemleriyle problemi tanımlayarak çözüme kavuşmasını sağlamaktadırlar. Buna karşılık yeterli donanıma sahip olmayan kişiler ise kriz anlarında panik olarak çözüm üretememektedirler. Makale çalışmamda liderlikte kahramanlık, gerçekleşmeyen vaatler ve bir takımı yaratmanın önemini Ölü Ozanlar Derneği ve Indiana Takımı film örnekleriyle inceledim. Clemens ve Wolf'un kitabın bir sonraki bölümünde incelemiş oldukları Ölü Ozanlar Derneği filminde olaylar geleneklere bağ-, geleneklere olan bağlılığı ve son derece katı kurallarıyla tanınan bir okul olan Welton Akademisi'nde geçmektedir. Edebiyat öğretmenliği görevini üstlenen John Keating, bu rolü Robin Williams oynamaktadır. Öğrencilerinin hayatlarındaki tek düzeliği yıkarak onların hayatı sorgulamasını sağlamaktadır.
Keating'in muhafazakar aile yapısına sahip olan öğrencilerini buna rağmen tiyatro gibi sanat dalları ile ilgilenmeleri ve arzuladıkları şeylerin peşinden gitmeleri için motive etmesi son derece önemlidir. Bizlere sadece bir idealist duruştan ziyade bir liderlik duruşunun da yegane güçlü örneğini vermekte ve aynı zamanda ilham olmaktadır. Ölü Ozanlar Derneği'ni en güçlü kılan şey ise liderlikle ilgili kahramanlık kavramına özgü bir takım öğelere de değer vermemize yol açmasıdır. Keating öğrencilerine kurtuluşlarını vaat eden ama bu vaadi gerçekleştiremeyen bir kahraman, parıldayan zırhı içerisinde bir şövalyedir. Ancak başarılı bir liderin sağladığı en önemli yararı olan hedef vermeyi sağlayamamıştır. Sonuç olarak başarılı liderliğin kahramanlık yapmak olduğu sanılırken, Keating'in bizlere öğre- asıl öğrettiği şey, liderlik söz konusu olduğunda sevginin tek başına yeterli olmayacağıdır. Clemens ve Wolf'un Bir Takım Yaratmak ve Sendeleyen Bir Takımı Toparlamak başlıklı kitabın diğer kısmında ise Indiana takımı filmini incelemektedirler. Filmde lisede beden eğitimi öğretmenliği ve basketbol koçluğu görevini yapan Norman Dale'in öğrencilerini cesaretlendirmesi ve öğrencilerinden oluşan takımı eyalet şampiyonasına taşımak için verdiği mücadele ve azim anlatılmaktadır. Indiana takımı dışlanmanın karmaşık anlamı ve işlevinin anlaşılmasına da katkıda bulunmuştur. Diğer bir ifadeyle istenilmemek, takımda yer alamamak ve takım kurmakla ilişkisini açıklamıştır. Filmde bir yabancı olarak görülen Dale karakterinin kendi geçmişini ve bakış açısını beklenmedik birkaç şekilde kullandığını görürüz. Başkalarındaki bireysel başarısızlık ve toplum tarafından dışlanışını hemen fark edebilecek duruma gelmesi, ona yıldız bir takım yaratarak bu takımı başarıya taşıması için katkıda bulunmuştur. Makale çalışmamda liderlikte kılavuzlar ve kılavuzluk edilenler ve Sokrates tarzı liderlik başlığı altında da Norma Rae ve on iki Kızgın Adam filmini örneklerini inceledim. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılına ait bir film olan Norma Rae, şimdiye kadar çekilmiş olan işçi haklarını savunan filmler arasında belki de en popüler olanlardan birisidir. Başta bağımlı ve baskıcı bir kişilik olarak tasvir edilen Norma Rae karakteri, zamanla dostlarının ve çalışma arkadaşlarının hayatlarında büyük değişimlere yol açan karizmatik bir lidere dönüşmektedir.
Bir kuruluşun dönen çarklarında değişiklik yapacak ölçüde insan enerjisini ve iradesini harekete geçiren şey ise bir kılavuz ve kılavuzluk ettiği kişinin arasındaki başarılı ilişkidir. Fabrika işçilerinin yerini endüstriyel makinelerin alabileceği konusu ise ilk defa işlenmiyor aslında. bin dokuz yüz otuz altı yılının bir klasiği olan Modern Times'ta benzeri kuruluşların işçilerin yaşamlarına hükmeden potansiyeliyle karşılaşırız. Filmdeki Robin karakteri ise kılavuzluk ettiği Norma Rae'de bir değişim ateşi yakar, İyi niyetlerle her zaman yanında olan biridir. Norma Rae'yi gören, dinleyen, teşvik eden, eleştiren ve sık sık onu kışkırtan birisi. Nitekim onun başarısı da sonunda Norma Rae karakterinin başarısı haline gelmektedir. Clemens ve Wolf'un kitabın bir sonraki bölümünde incelemiş oldukları on iki Kızgın Adam filminin konusu ise şöyledir. Filmde beyaz erkeklerden oluşan on iki erkek jüri üyesi, on sekiz yaşında bir gencin babasını bıçakla öldürmekle suçlandığı davada onun suçlu olup olmadığına karar vermekle görevlidir. Bütün jüri üyeleri oylarını sırasıyla sanığın suçlu olduğu yönünde kullanırken sekizinci jüri üyesi aksi yönde bir görüş belirtir. Bu noktada gruba liderlik etme sırasının kısa bir süre sonra jüri başkanından sekizinci jüri üyesine geçtiğini görürüz. Grubun hükmünün suçsuz yönünde olması için diğer jüri üyelerini etkilemek ve ikna etmek yolunda gerçek bir liderlik anlayışıyla grubu yönetmeye başlar. sekizinci jüri üyesi gibi ikna yeteneği olan lider genellikle tanınmış bir kahraman ve sevilen biri değildir aslında. Ancak inatçıdır ve kararı kolayca değişmeyen bir grup kılavuzu ve bireysel nüansları fark eden birisidir. Liderler genellikle neden, anlam ve fikirlerin harekete dönüşümünü araştıran filozoflardır. Buna uygun olarak sekizinci jüri üyesi Sokrates'in liderlik yöntemini kullanır. Bu yöntem Yunan filozof Sokrates'in başkalarının kendi yanıtlarını bulmalarına izin veren etkin sorgulamalarla soruların yanıtlarının bulunabileceği inancı üzerine kurulmuştur. Sokrates, ahlak ve değerlerle ilgili soruların sadece sorunun yöneltildiği her kişinin kendini tanıması ve kendi vicdanını sorgulamasına karşı duyduğu güvenle yanıtlayabileceğini düşünmüştür.
Filmde de sekizinci jüri üyesi diğer on bir jüri üyesinin bazı karmaşık kanıtlarla ilgili tartışması için Sokrates yöntemini, matematiği ve uzamsal ilişkileri kullanır. Böylelikle diğer jüri üyelerinin bakış açılarında radikal bir değişikliğe sebep olur. Sonuç olarak Clemens ve Wolf'un da ifade ettikleri gibi ele almış oldukları filmlerin listelerini oluştururlarken iyi bir lider olmak için şunu yapmalıyız gibi bir kitapçığın yeterli gelmeyeceğini ve salt olarak liderlik becerilerini anlatan bir kitabın da aslında liderliğin can alıcı bazı gerçeklerine ihanet etmiş olacağını anladıklarını belirtmişlerdir. Clemens ve Wolf kitapta yer alan filmlerin kendilerini etkilediğini ve ilham verdiğini belirtirken okuyucuda da aynı etkiyi bırakması temennisinde bulunmuşlardır. Gerçekten de kitap dikkatlice okunarak analiz edildiğinde ve bu makale çalışması yapıldığı esnada yazarların iddialarının doğruluğu anlaşılmaktadır. Filmlerin bireyin düşünsel dünyasını derinden etkileyerek zenginleştirdiği ve film izleme yöntemini de geliştirerek bireyin bakış açısında önemli değişikliklere yol açabileceği kanaatine ulaşılmıştır. Bu yönüyle de filmlerin insanları eğlendirmenin ötesine geçerek onlara başarılı bir liderliğe uzanan yolda da fayda sağlayabileceği yadsınamaz bir gerçek olarak karşımıza çıkmakta ve geçerliliğini korumaktadır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.